Biz de bu işi yapmıyorsak gayri. Burada mikserden tane tane atılan, bunu da granüllü vaziyette çıkış yapacağım. Allah izin verirse eleyeceğim. Çuvala girecek olan gübreye bakın. O kadar çok işlemden geçiyor ki kaya gibi taş, kırıcıdan kır, parçala, ondan sonra ele. Bu da ayrıyeten bir iş. Müşterinin eline geçecek olan malzemeye bir bakın bir. Yeni fidan diken arkadaşlar, bu ürünü kaçırmayın. Fidan başı tabana bir kilo, üst tarafa bir kilo, iki kilo atılır fidan başı. Ve iki yıl boyunca fidanınıza hiçbir şekilde başka bir katkı atmanıza gerek yok. Fidanınızın büyümesini sağlar.